Cumhuriyet Halk Partisi 15. Kadın Kolları Olağan Kurultayı eşitlik ve adalet temasıyla Ankara'da gerçekleşti. Kurultay süreci devam ederken adaylardan CHP Kadın Kolları MYK üyesi Merve Kır, Anadolu Kadın Heyeti Derneği Başkanı Birsen Temir Saraç ve eğitimci Birsen Bayar adaylıktan çekildi. Kurultayda başkanlık için mevcut başkan Aylin Nazlı Akay'la CHP Osmaniye Milletvekili Asu Kaya yarıştı. 662 kayıtlı delegenin oy kullandığı seçimlerde Asu Kaya 477 oy alarak CHP Kadın Kolları Genel Başkanlığı'na seçildi.
Sayın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde Cumhuriyet Halk Partimizle ilmek ilmek Anadolu'da halkın iktidarını örmeye devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın bir adım arkasında ama onun gibi dört bir köşeye, dört bir yana biz de koşacağız. Ben bugün verdiğiniz bu emeklere hepinize çok teşekkür ediyorum. Bağrınıza bastığınız için beni, bizi, hepimizi Cumhuriyet Halk Partisi vakarına, asaletine yakışır bir kongre, kurultay gerçekleştirdiğimiz için hepinize bir bir ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki kurultaylarımızda yine Aylin Başkanımızla ve daha önceki başkanlarımızla hep birlikte bu bayrağı devredeceğiz.